En küçük bir sarsıntıda, en ufak bir manipülasyonda dengesini kaybeden, dışımızdaki güçlerin tuzaklarına düşürülmeye çalışılan bir Türkiye ile bugünlere gelebilir miydik? Asla gelemezdik. Dünyanın gıpta ettiği Türkiye'den bahsediyorum. Dünyanın gıpta ettiği Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediyorum. Elini vicdanına koyan herkes, gücü, tecrübesi ve ağırlığıyla bir dünya lideri olan Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye'nin bölgesel güç haline geldiği ve küresel güç olma yolunda da ciddi yol aldığını kabul etmektedir. İsteseniz de istemeseniz de siz de bunu bir gün kabul edeceksiniz. Yürütme olarak günlerdir Yüce Meclisimizde harcanan ve harcanacak her bir kuruş için burada hesap veriyoruz. Bunları kurala bağlıyor, açıklamasını yapıyoruz. Parlamenter sistemde bu farklı mıydı arkadaşlar? Bu konuda sistem değişikliği öncesine göre farklılık nedir bana söyler misiniz? Yürütmenin de yasamanın da iradesi bağımsız mahkemelerce denetlenmekte midir? Denetlenmektedir. Yürütmenin kararları idare mahkemeleri ya da Danıştay tarafından iptal edilmekte midir? Edilmektedir. Görevini istismar eden kamu görevlileri adli yargıda yargılanmakta mıdır? Kanunlar anayasaya aykırı bulunduğunda Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmekte midir? Evet. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti de sistemi de demokratik bir sistemdir ve aynı zamanda da hukuk devletidir.